Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çok güzel bir tarifle geldim. Tam buğday unundan poğaça yapacağım. Dereotu, kırmızı kapya biber, mayalama derdi yok. Çabuk gene olacak bir tarif arkadaşlar. Arkadaşlar bir su bardağı klasik bardakla yoğurt. Arkadaşlar 2 tane yumurta, birinin sarısını aldım üzerine sürmek için. Burada sıvı yağ var. Bir parmaktan biraz daha eksik. Arkadaşlar burada da 2 yemek kaşığı sirkem var. Üzüm sirkesi, elma sirkesi fark etmez. Evinizde varsa onu da koyabilirsiniz. Burada da bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuzum var. Onu da ilave ediyorum. Güzelce. Arkadaşlar burada 4 su bardağı un burada var. Bir bardak da burada, 5 bardak. Kontrollü koyacağım. 2 pakette kabartma tozum var. Önce buradaki 4 bardaktan başlayalım. 2 tane de kabartma tozum var. Hemen çayınızı koyun. Siz çayı koyana kadar, demleyene kadar poğaçayı yapmış olursunuz. Tam buğday unundan denemediyseniz denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Karıştıralım. Arkadaşlar bunu da koyuyorum. Tam 5 bardak tam buğday unu kullandım. Arkadaşlar burada 100 gram margarin, tereyağı, siz ne kullanmak isterseniz. Şöyle birazını koydum. Şöyle bir bunu şey yapandan sonra koyuyorsunuz. Bunu güzelce yediriyorsunuz arkadaşlar. Kalanı da koyayım. Burada 125'ti de.
Arkadaşlar burada şimdi bir tutam dereotu var. İnce kıydım. Bir tane de kapya kırmızı biber var. Onu ilave ediyorum. Bununla güzelce yoğuracağız. Ben poğaçamı yapmaya başladım. Bakın bir tepsisini yaptım böyle. Arkadaşlar birkaç tane de sizinle yapayım. Böyle bir büyük ceviz büyüklüğünde alıp elinizin içinde şöyle yapın arkadaşlar. Bakın kolayca oluyor. Arkadaşlar poğaçalarım bitti. İlk başta söylediğim burada yumurtanın bir sarısı vardı arkadaşlar. İçine 2-3 damla yağ koydum. İyice karıştırın. Üzerine sürelim. Böyle arkadaşlar. Şimdi bunu 180 derecede pişene kadar arkadaşlar 25-30 dakika yeterli olur. Siz de kendi fırın derecenize göre yaparsınız. Poğaçalarım pişti. Bakın. Arkadaşlar o kadar güzel oldu ki. Bakın şuna. Biri de fırında pişiyor. Tek tek pişirdim. Kıyır çok güzel arkadaşlar. Tam pastanelerde satılanlar. Tam buğday unundan daha böyle kimse yaptı mı bilmiyorum. Çok lezzetli oluyor. Sizinle paylaşayım istedim. Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar tam buğday unundan dereotlu, kapya biberli poğaça. Çok güzel oldu. Beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Bakın arkadaşlar. Şöyle güzelliğine. Allah'a emanet olun.